E, Ergin Ataman mikrofonu aldı. Yaklaşık on dakikadır sahanın ortasında seyirciyi sakinleştirmeye çalışıyor ama e, onun sesi burada patlayanlardan, bağırmadan, çağırmadan duyulmuyor bile. Şimdi yine e, konuşmaya çalışıyor. E, maçın vaktinde başlayacağını da pek sanmıyorum bu görüntülerle ama e, takımlar sahada, sahaya yansıyan pek bir şey yok. Onu da belirtmemiz lazım. İşte şimdi belki duyuyorsunuzdur, Ergin Ataman yine sahanın ortasında taraftarını sakinleştirmeye çalışıyor. Ama resmen e, şu anda Galatasaray'ın ısındığı potanın arkasında bir arbede var. E, kim kimle kavga ediyor onu da bilemiyorum. Çünkü Karşıyakalılar salonu terk ettiler bir süre önce.
Evet.
Evet, gitgide patlama sesleri de artıyor. Onu da hemen belirtelim.
Evet.
Ee, şu anda da yine Galatasaray basketinin potasının arkasında. Vallahi ne patladı bilmiyorum Nur abi ama
Evet. Yani hakikaten çok yabancısı olduğumuz bir görüntüler var açıkçası. Ee, hiç istenilmeyen bir şey değil.
evet, Ergin de şimdi soyunma odasına götürüyor takımı.
Evet. Evet.
Ya bu ortamda basketbol oynanmaz dercesine biraz önce de Karşıyaka e, soyunma odasına gitti.
Evet. Karşıya kalır.
Yani burada Merve, bilmiyorum sesim gelebiliyor mu? Çünkü biz birbirimizi duyamıyoruz patlama seslerinden.
Evet.
Ee, şu anda basketbola e, müsait bir ortam yok. Ee, takımlar herhalde ısınmaya bir daha çıktıklarında e, tekrar bize bağlanırsınız. Ee, kolay gelsin diyoruz.
Çok